Değerli izleyicilerimiz, dünyanızın televizyonu World Türk'ten merhabalar. Bugünkü konuklarımız Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Rızvan Talibov. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk. Herkesi selamlıyorum, Saygılarımı, hürmetlerimi çatdırıram. World Türk TV izleyicilerini selamlıyorum. Eyvallah. Sayın Göyçe Zengezur, Türk Cumhuriyeti Dışişler Bakanı, Mehmet Ali Arslan Bey, siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Word TV izleyicilerine de Ankara'dan selamlarımı yolluyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, hiç zaman kaybetmeden yayınımıza başlayalım. Sizlerin nasıl bir e, severek, isteyerek çaba gösterdiğinizi biz ülkemizden, Türkiye Cumhuriyeti'nden biliyoruz, takip ediyoruz. Çalışmalarınızı ne kadar istekli bir çalışmalarınız olduğunu biliyoruz gölge Zengezur Türkiye için önemi nedir biraz bundan bahsedelim buyurun efendim Merhabalar. merhabalar merhabalar bir Devletinize göre bu devletinize ee, göre teşekkür ediyorum buyurun, buyurun. Göğçe Zengezur Türkiye için önemi nedir? Biraz bundan başlayalım. Göğçe Zengezur Türk dünyası için çok büyük öneme sahiptir. Bir de her birinize evet. izleyiciler salamlayıram. Merhabalar. Sorunuza göre teşekkür ederim. Göğçe Zengezur'un önemini tam anlamamız için Təbii ki, biz biraz öncelere geçmemiz lazımdır. Bugün Ermenistan adlı bilirsiniz, bir coğrafyamızda bir dövlət var. Bu dövlət Azərbaycanın tarixi torpaqları üzerinde İravan xanlığının, bir qismi Qarabağ Hanlığı'nın gün Qarbi Zengezur dediğimiz bölge o zamanlar Qarabağ xanlığının tərkibinde Bir qismi ise e, Naxçıvan xanlığının. üzerinde təşəkkül tutmuşdur. Son 100 ildə bu dövlət quruldu. Və bu 100 ildə orada yaşayan yerli müsəlman xalqa qarşı çox böyük soyqırımlar yapıldı. O xalq sürgünlərə məruz qoyuldu. Təsəvvür edin ki, 100 ildir bu Qərbi Azərbaycan mövzusu dediyimiz mövzu böyük güclər tərəfindən, yəni bu Ermənistan dövlətini quran güclər tərəfindən qadağan olmuş bir mevzudur. mövzudur. Bu mövzuda konuşmak bile yasaq idi, yazmaq belə yasaq idi. Bu mövzuda konuşanları həbslər gözlüyürdü, Yok olmak çözüldürdü. Çünkü bu büyük bir projenin projeye karşı çıkmak idi. Yani regionda bir Hristiyan Ermeni devletinin yaradılması projesine karşı çıkmak olduğu için. Buna çok büyük e, güçler, tabii ki buna imkan vermek istemirdiler. Onun için de bu mövzuya bir kadığa koymuşlar. Evet. Biz Göyçe Zengedir Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasından birinci bu kadığanı ortadan kaldırdık. İkincisi, oradan kovulmuş insanlarımızın olduğunu gündeme, dünya gündemine getirdik. Üçüncüsü, Türk dünyasını gündemle getirdik. Ki böyle bir e, ağır bir problem var. Ve bu problemin çözülmesi vacifdir. Bunu yaradanlar bir məqsədə xidmət edildiler. Böyük Türk dünyasından Türk Cumhuriyeti arasında quru sərəddi olmasın. Onun için de bizim həmin Azerbaycan tarixi torpaqlarını ermenilere hediye ettiler Sovet döneminde. 1920. ci ile kurulmuş Sovet Hükümeti döneminde böyle bir plan oldu. Bilirsiniz ki Sovet Hükümeti dövründə umiyetle bizim e, Türk halklarına karşı çok büyük bir soyqırım hayata geçirildi. Onların yok olma projesi hazırlandı. Onlar təkcə Azerbaycan'da değil, Ermenistan'da değil, Kırım'da bile, Şimali Qafqazda bile Orta Asya'da bile, Kazakistan'da bile soyqırma məruz koydular. Ama bütün bunlar kapalı bir rejim olan Sovyet kuruluşu tarafından KKPS tarafından çok ciddi cəhdlə üstü kapatıldı. Öncelikle konuşmak yasak olundu. Ve maalesef ki aynı zamanda da bugünkü Ermenistan dediğimiz topraklardan sürgüne mâruz koyulmuş, yetirilmiş, soykırma mâruz koyulmuş, yüz millerce Müslüman, Azerbaycanlı ahalinin de başına getiren müsibetler təbii ki gizli saklanıldı. Maalesef təkcə Türk dünyamızda değil, dünyada değil, Azerbaycan'ın özünde bile bu faklar Bu gün işığa çıxır. Bu gün bilinir. Bu gün dünya, o cümlədən Türk dünyası bu məqəqət yetirir. Biz onun üçün 20 illik bir mücadilə yolu keçdik bu mövzu üçün. Çox çətin dövrlərdən keçdik. Bizim üçün çox çətin oldu. Çünki bilirsiniz ki, zamanında burada Azərbaycan da vaxtilə Sovet dövründə xristianlaşma bir siyasətə aparılmışdır. vəzifələrə, yüksək məqamlara bu Hristiyan olan insanlar getirilmiştir. Ermeniler dahil. Onlara yüksek vazifeler verilmiştir. Yüksek görevlendirme edilmiştir. Rus KKB'si Azerbaycan'da çok güçlü işlemiştir. Asimilasyon bir politika yürüdülmüştür. Azerbaycanlıların Ruslaşması için ciddi bir politika yürüdülmüştür. Bu politikanın nədən olaraq da, məaləsə, Azərbaycanda da bu ciddi bütün türk dünyasını ilgiləndirəcək bu sualı qapalı qalmışdır. Biz bu sorunun açığa çıxması üçün ciddi bir mücadilə verdik. Bugünkü reallığa düşündüyümüzə görə uyğun olaraq düşündük ki, bunu ortadan qaldırmamız lazımdır. Bu qadığı anı ortadan götürməyimiz lazımdır. Onun üçün həm 2005-ci ildə təsis etdiyimiz Qərbi Azərbaycanla İndiki Ermənistana dönüş hərəkatını başlattık. Ve 2021-ci ilin 10 mart tarihinde ise bu hərəkatın üzvlerinin Ali Məşverə Şurasının teşebbüsüyle Göyçə Zengezur Respublikasının yaradıldığını dünya beyan ettiği bir kararname aldık. O kararnama yasasında biz faaliyetimizi dövlət olarak yürüttük ve bu gün de yürüdürük. Aynı zamanda 2022-ci 3 Ağustos tarihinde nöbeti bir Alim Eşveriş Şurası'nın kararnamesini aldık. O kararnamede de bizim dövlet olarak strukturlarımız, e, formalaşmamız vesaire meseleler karşımızda duran meselelerini bugün o sesini yürütürük. Düşünüyorum ki evet. e, sizin de sorunuza bir kısa da yine yekun olarak bir cevap verim ki bu Türk dünyası için çok önemli bir meseledir. Köyçe evet. Zengezur meselesi. Evet. Çünkü başta da belirttiğim kimi Göyçə Zengezuru ermenilere hediye etmekle Türkiye Cumhuriyeti ve Türk dünyası, xüsusən Azerbaycan Cumhuriyeti arasında quru sərhəddini kapattılar. Biz bu kapının açılması için uğraşırız. Bizim uğrumuz bu kapının Türkiye, Azerbaycan ve Türk dünyası için açılmasıdır. Bu devletin de yaradılma məqsədi budur. Təbii ki, Göyçay-Zəngəzur Türk Respublikasının yaradılması söylədiyim kimi, tar çox olduğu kimi əlidərlər də çoxdur. Bunu da bəyənməz lazımdır. Siz də bir ictimai oyunun üzüvləri olaraq təbii ki, bu məsələlərdən xəbəriniz vardır. Biz amma bunu ə, normal -qaq. ona görə ki bu çox böyük bir məsələdir. Ərazicə kiçik olsa da 11 onda yedi bin kvadrat, e, kale bir arazini əhat etse de bizim devletin sınırları Ermenistan içində. ama bu geostrateji strateji çok geniş bir e, meseledir. Bu mesele birçok devletleri narahat edir. Xüsusən Ermenistan rejimimizde yaratmış olan Ermenistan devleti ve arkasında bu de arkasında duran devletleri çok narahat edir. Onun için de onlar hem içimizde olan hem kenarda olan imkanlarından istifade ederek bize karşı karalama kampanyası hayata getirirler. Bizim Gözür Türk Cumhuriyeti devletimizin ayrı ayrı yerlere bağlamağa çalışırlar. Ben bu cumhuriyetin kurucusu ve ilk seçilmiş cumhurbaşkanı olarak buradan beyan edirəm sizin televizya vasitəsilə. Biz heç bir yere bağlı değiliz. Muhaziratda kurulmuş bu dövlət oradan kovulmuş insanlarımızın, Ermenistan'dan kovulmuş insanlarımızın təşəbbüsünlə yaradılmıştır. Qərb azerbaycana er, İndiki Ermenistana dönüş hərəkatının iştirakçıları tərəfindən, üyeleri tərəfindən kurulmuştur. Ve bu Burada bir başka bir devletin əlaqəsini aktarmak tamamıyla absürttür. Biz Türk dünyasına, Azerbaycan devletine, Azerbaycan halkına Türkiye devletine bağlı insanları bizim yüreğimiz, sevgimiz bu istikamettedir. Biz ortaya koyduğumuz bu meselenin önemini anlayan insanları aleyhimize karalama kampanyası aparanların da dediğim gibi hara hizmet ettiklerini çok güzel başa düşürük. Bunun da zaman zaman karşısına almak için tabii ki birçok girişimlerde bulunacağız onların layıklı cevaplarını zaman içinde biz veririk. Çünkü onların ortaya koydukları meselelerin hiçbirinin eşli yoktur. Bir zamanlar bizi hansısa terör teşkilatına bağlamağa Bu alın İndi isə ortaya belə bir iddia atıblar ki, biz Azərbaycanı, hətta, hətta Türkiyəni bölməyə qalışmışıq gülünç ve çok sahta bir iddiadır. Bizim elan ettiğimiz devlet bugünkü Pakistan sınırları içindedir. Hatta bu karalama kampanya yaparanların bazıları Ermenistan'ı bölür, içe bölürler diye bir iddia, gülünç bir iddia seslendirirler. Ya Ermenistan'ı biz içe bölürüz de bundan size ne? Ermenisiniz mi siz? Ermeni təssüfleşmişsiniz mi siz? yoksa ıı, Azerbaycanlısınız iddia, mı? Ya Türk müsünüz? Bunu, Bunun için. Bunu iddia edenler bakın, kimler Talibov Bey? Valla burada onların adını çeymek ıı, kamuoyuna məlumdur. Onların adını çeymek de onları biraz da yukarıya kaldırmış olur. Kendileri məlumdur. Yazılar yazılar. Bəsi e, ıı, doktor ıı, ünvanı daşıyır. Iı, Ve böyle bir iddia çıkış çünkü göçe, zence, zor, Azerbaycan dövletiniz torpağıdır. Kimse bu torpağda dövlət elan edə Kendisine bir sual verirəm. Bura Azerbaycan torpağıdır. Azerbaycan dövlətinin sınırları içindədirsə, niyə orada bir dən Azerbaycanlı yaşamır? Niye bir Müslüman yoktur? Bir buna cevap versin. Aynı zamanda bir suala da cevap versin ki, nasıl o böyle bir iddia ile çıkış ki, bu Azerbaycan torpağıdır? Bir halde çoğu topraklar bu de, dünya tarafından, BMT tarafından e, Ermenistan toprakı olarak e, e, tanınır. Ermenistan sınırları içindedir. Sen bu kamuoyunu niye yaradıysan kamuoyunda adama sual verirler. E, maalesef bizi onlarla karşılaştırmadılar. Açık debata çağırmadılar. Biz onların argümanlarına bu debatlarda layıkınca cevap veririz. Bazıları böyle bir din açıkçası yerler ee, bizi aşağılama için bu dövlet değil, bu şudur budur diye, ya dövlet nasıl olur? Bayrağımız artık dünyada tanınır. Ee, bizim e, armamız e, dünyada tanınır. Bütün dünya kamuoyunu, göçsüz engezur, Türk Cumhuriyeti artık kamuoyunda müzakiriyet çevrilmiştir Herkes bu cumhuriyeti tanıyır. Resmi tanınmamız olmasa da, olsa da ama Türkçə olsun, Azərbaycan olsun, Orta Asiya dövlətləri olsun, Rusiyası olsun, Ermənistan olsun, Avropa dövlətləri olsun, artıq göy səngədə Türk sümerətindən danışırlar. Mən bizə qarşı qəralma yapanlara bir uyarıda bulunmaq istəyirəm. Açın bir Erməni saytlarında sizin bizə qarşı irəli sürdüyünüz o saxta, yalan iddialarınıza necə istifadə etdiklərinə baxın. Siz Erməniyəmi xidmət edirsiniz? Ermeni bana iki gün bundan önce Ermenistan'ın saytından bir Ermeni şerhsinin e, məqalesini gönderebilirler. Məqale baştan başa içimizde olan, əleyhimizde karalama kampanyası aparan, adı Azerbaycanlı olan həmin insanların, bəlisi doktor ünvanı daşıyır, belsi millet ve şirketi maalesef, onların bize karşı söyledikleri baş yazılara çıkardılar. Siz bundan için ne götürürsünüz? Yani bunun manası şudur ki bizim bu meseleye ermeni olarak, ermenistan olarak karışmamıza gerek yoktur. Öz işlerinde elə bunlar özler özlerine yeter, elə özler özlerini içeride parça edecektir, demektir. Bunu gören onlar anlayırlar mı? Ya biz e, Ermenistan'ı bölürüzse, bölmürüz zaten. Ee, biz öz tarixi topraklarımızı istedik. Öz tarixi topraklarımızı oradan kovulmuş insanların yere, öz tarixi yurtlarında e, geri kaytarılmasını istedik. Orada ne istedik hemşerliği olarak? Bize onda sual verirler. Deyirlər ki, böyle həmin e, gruptan mən danışıram. Bunu Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın sesi zaman zaman kesiliyor. Ee, Dışişler Bakanı Sayın Mehmet ne? Ali Arslan Bey ee, Cumhurbaşkanımızın sesi kesildiği ne? için ee, siz neler söyleyeceksiniz sizinle ne? devam edelim. Sayın Cumhurbaşkanım beni duyuyor musunuz? Bilir. Sayın Cumhurbaşkanım beni duyuyor musunuz? Bu mesle arasında sınırlar hala ki belirlenmiyor. Efendim sizin sesinizde sizin sesinizde belirlenmiş sınırlar. Sınırlar e, evet. yani malum değil. Mehmet Ali Bey ile devam ha. edelim. Seks programı var. Içi güçlü eli aldı e, Mehmet Erdal Bey. E, fikrimi tam malumunuz istiyorum. Biraz Buyurun. buyurun. Kamuoyuna e, malumat çaktırmak için biraz çok konuş. Bakın kaldı. Bizim ordu, kahraman ordumuz, şehitlerimiz oldu. Allah rahmet eylesinlerimize. Nancy Pelosi, dünyanın süper gücü olan Amerika'nın Palatanın rehberi anında 82 yaşında bir kadın uçarak geldi. İravan'dan Azerbaycan'ı tehdit etti. Koşundu geri çekti ya. İran'a silah söyledi. En muasir. Fransa bugün Azerbaycan'dan milyardlarla dolar fayda götüren Fransa şirketleri birisi. Azerbaycan'da ıı, çok işler görür ve milyardlarla dolar Fransa bütçesine bu dahil evet. olur. Bu pulun bir kısmı maalesef Ermenistan'a yönlendirilir Fransa tarafından. Ve Fransa bize en teşebbüsü e, kaldırdı. Şimdi bunun çok karşılığında bunun karşılığında biz, biz Azerbaycan Türkiye o toprakları her bir yoldan geri alabilmez. Anında da muharibiye sebebiyet verir. Onun için de biz bilirik ki, bizim gösterdiğimiz yol daha doğru. Türk, Köyçe zengedir, Türk Cumhuriyeti o topraklar üzerinde özel bölgeler olarak kurulmalıdır. Bundan sonra da o insanların doğru kaydışı temin olmalıdır. Bizim məqsədimiz budur. Sonraki məsələ ise o topraklar tam tamamen bir dövlət mi olacaq? Azərbaycan Türkiyə ilə mi olacaq? O yerli xalq Orada qaydan halk bunu halletmeli. Referandum yoluna. Buyurun. Efendim teşekkür Fakatınıza ederim. Efendim teşekkür ederim. E, çok konuştum. özür dilerim. Buyurun. Yok estağfurullah. Teşekkür ederim. Mehmet Ali Bey, siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Zamanımız da biraz daraldı. Sayın Talibov e, bütün konuları anlattı. Siz neler söyleyeceksiniz? Öncelikle World TV izleyicilerine Gölçe Zengezür Türk Cumhuriyeti'nin tüm hakları adına e, tüm izleyicilere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da vermiş olduğu bu bilgilerden ötürü kendilerine özellikle böyle bir cumhuriyetin kurulmasında vesile olduğu için e, ve ilk cumhurbaşkanı olması sebebiyle bir kez daha e, Gölçe Zengezür Türk Cumhuriyeti'nin e, Dışişleri Bakanı olarak teşekkür ediyorum. Tabii e, biz önce tarihimizi iyi bilmemiz lazım. Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi e, isimlerin başlarında e, doktor unvanı olup e, 104 yıl boyunca işgal altında Ermenilerin işgali altında bulunan bir toprağın alınmasına sevinmeyen ve bu toprakların Türk topraklarına geçi e, e, ile aslında bir hüzün yaşayan e, bazı tarihimizi hatırlatmak istiyorum malumunuz olduğu üzere Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti 1918 yılında kurulmuştur. Tabi ancak iki yıl sonra 1920'de 26 Nisan'da Kızıl Ordu'nun Sovyet Birliği'nin Kızıl Ordu'nun bu İslam topraklarına, Türk topraklarına girmesiyle çok değil iki gün sonra yani 28 Nisan 1920'de e, bu topraklar işgal edilmiştir. Ve hiçbir gerekçe gösterilmeksizin e, Azerbaycan ile Ermenistan arasında bulunan e, bu İslam toprakları, hiçbir gerekçe bulunmaksızın o dönemde e, sınır soykırımı olarak ifade edebileceğimiz bir e, durumla e, Ermenistan'a hibe edilmiştir. Tabi ta, e, küresel güçler her zaman söylemiş olduğumuz gibi küresel güçler bizlerden almış oldukları topraklara hiçbir zaman doymamışlardır. Zira bizler tarihimiz boyunca 23 milyon metrekarelik bir toprağı bulunan bir millet iken, 780 bin metrekareye sığdırılmış, adeta preslenmiş bir millet olarak şu anda yaşamak zorunda kalmışız. Dediğim gibi bu topraklar 28 Nisan 1920'de hiçbir gerekçe gösterilmeksizin teslim edildikten sonra, 18 Şubat 1929'da e, Cebrail kazasının Nüvedi, Eynazır ve Tugut bölgelerinde bulunan bu üç İslam köyü de aynı şekilde e, Ermenistan'a verildi. Dolayısıyla böylece Azerbaycan diğer bölgeleriyle Nahçıvan arasındaki bir kopukluk e, Azerbaycan'a yaşatıldı. Tabi durum bununla da kalmadı zira e, küresel güçlerin, sadece Azerbaycan ile Naçıvan arasındaki bağlantıyı koparmak için çalışmadığını biliyoruz. Zira Türkiye ile Azerbaycan arası hatta Türk dünyasının bağlantısı adeta kara bağlantısı olarak koparıldı. Dolayısıyla Azerbaycan her ne kadar 17 Kasım 1991'de bağımsızlığını elde etmiş olsa da bu mutluluk çok da tam anlamında tamamlanmış bir mutluluk değildi zira Zengezur olarak bildiğimiz hatta tarihte 1747-1828 yılları arasında Revan Hanlığı olarak bildiğimiz Türk Hanlığımız aslında işgal edilmiş ve e, Türklere ait olan bir bölge adeta 104 sene boyunca e, Ermenilere izah edilmişti. Şimdi buradan bu tarihte 104 sene esir esaret altında bulunan bir toprak ve biz tarihimize baktığımız zaman Türklerin tarihinde, İslam'ın Müslümanların tarihinde esaret böyle bir millete yaklaş, yakışmazken bu toprakların esaret altında bulunması gerçekten bizleri derinden üzüyordu. İşte Cumhurbaşkanımızın Mehmet Ali Bey programımızın... programımızın Mehmet Ali Bey programımızın sonuna doğru geldik. E, tabii ki bu konular bir programa sığmaz. Bizim amacımız burada sizin Neler yaptığınızı izleyicilerimizle kısaca paylaşmaktı. Biz Çok teşekkür e, ederim. Bizler, i̇ki cümleyle evet. iki cümleyle Sayın Cumhurbaşkanıma döneyim Talibova, e, Tamamlayın. Tabii. Programın sonuna geldik efendim. Bizler 104 senedir esaret altında bulunan bu toprakları 10 Mart 2021'de tüm dünyaya haykırarak e, adeta ve sırtımızda bulunan hançeri tarihin çöplüğüne attık. İnşallah bu ta, bu topraklar işgal altından alındı. Şu anda Türk devletinin, Türk devletlerinin yine aynı şekilde Türk milletinin himayesindedirler. Son söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederiz efendim. Sayın Talibov, iki cümleyle neler söylersiniz? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Bir daha teşekkür ederim. Ben iki cümleyle şunu söyleyeyim. Herkes bu konuya Türkçülük, İslam dünyası adısından bakmalıdır. Bugün bazıları hatta o kadar bağa gedirler ki biz bu devleti kurmakla sanki Azerbaycan'a yaxud Türkiye devletine ihanet etmişiz ya bizi ihanette bile suçluyurlar. Bir özlerine baksınlar, ihanet eden kimdir diye bir özlerine soru versinler. Bunu ben istiyorum e, söyleyeyim. Biz bugün hakkı taftanmış milyonlarca Müslüman Azerbaycanlı ehalinin hak ve hukuklarını dünya gündemine taşımışıq. Bu gün tähdik ölçü Türk Cumhuriyeti mühazirətdə qurulan bir dövlət değil. Aynı zamanda dünya gündemini zəft etmiş bir dövlətdir. Dünyanı şoka salan bir e, devlettir. Herkes bugün karşısına bir sual verir ki, bu nasıl oldu ortaya çıktı? Akı biz bunu kapatmıştık. Böyle bir e, sorunun olmadığını e, sunmuştuk. Ve aniden Göyçe Türk Cumhuriyeti açık semada bir ıldırım kimi çaktı ve bütün dünyaya mesaj verdi. Sizin kapattığınız bu problem vardır. Gün ışığına çıkmıştır. Ermenistan deyilen bugünkü eraziler tarihi Azerbaycan topraklarıdır. Türk topraklardır. O topraklardan zaman zaman insanlar soygırma məruz koyularak məruz koyulmuştur. Ortada tarihi senetler var. Sovet hükümeti döneminde 23 dekabr tarihi yakınlaşır. Stalin'in bir seren ile 47 48-53. yıllarda 200 yakın Azerbaycanlı dince hali torpağına yerinden sürgün olundu. Maalesef Sayın e, bugün e, Azerbaycan'a karşı silah kaldırmış, üsyan etmiş Ermeniler Karabağ'da yaşadıkları halde dins şekilde bizim öz tarih topraklarımızdan alınmıştır. Bizim de arzumuz, isteğimiz budur şu: Azerbaycan ve Türkçe devletlerinin Türk dünyası devlet desteğiyle öz tarih topraklarımıza kavuşak, Azizlerimizin orada yuyan azizlerimiz üzerinde Kur'an okudak. Orada onların ebeği olarak orada yaşayak. Tarihi topraklarımıza, tarihi yurtlarımıza sahip çıkak. Ve Azerbaycan Türkçe koparılmış Sayın ve yaradılmış bu suyunu yani ortadan kaldırak. Arzumuz budur. Sayın Talibov Teşekkür ederim Çok herkesin. teşekkür ederim. Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz bugünkü ben konuklarımız... teşekkür ederim. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rızvan Talibov ve Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti Dışişler Bakanı Mehmet Ali Aslan Bey kendi düşüncelerini, çalışmalarını değerlendirdiler. Sizler de bizleri sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim. Var olun.